on üç Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi günü Burdur Karamanlı ilçesinden Ali Göktaş abimin Göktaşlar Çiftliği'nden herkese merhabalar.
Merhaba.
Ali Baba'ya iki bin on yedi yılında üç tır simental getirmiştik. iki bin yirmi dört yılında tekrar e, Çekya'dan Holstein ırkı gebe düve getirmek nasip oldu. İki tırımız indi, bir tırımız da yolda. Allah izin verirse teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Ali abi sağ olsun geçen de video çekmiş. Demiş ki kendileri seçime gelemediler.
Evet.
Ee, Simental'de de gelememişti.
Evet, evet, aynen.
Ee, aynen.
Şansımız yok.
<laughs> Holstein'da da gelemedi. Demiş ki gene kayalar yapmış yapacağını birinci sınıf hayvanları seçmiş göndermiş. Hakikaten hayvanlar çok güzel. Birinci sınıf hayvanlar. Ali abi.
Evet.
Vallahi Allah'ın bereketinizi versin.
İnşallah.
Yani videoyla da bizi de onurlandırdın. Teşekkür ederiz. Gene söylemek istediğim bir şey varsa. Hani süreci de yani seçime gelemediniz hakikaten. İki, yani toplamda yüzer hayvan, e, hayvan alıyorsunuz yüzer tane. İkisinde de seçimde bulunamadık. Gerçi e, Çağlayan beraber bir gittik. Almanya'da dolaştık, ırklara baktık genel anlamda.
Evet. Evet.
Daha sonra tabii tekrar vizeleri yetişmediği için kendimiz seçtik. Ali abi memnun musunuz?
Memnun, genel durumu iyi hayvanların.
Elhamdülillah.
Memnun olduk. Ee, ya, ya gitmezsek zaten kayalardan almayacak. Bunu da diyeyim ya.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Götürdüler bizi de bizim şansımız yok. Nasıl?
Vizeye denk geldi. İşte vize olmadı.
Evet, bir, bir şanssızlık.
Irklara baktık. Aynen öyle oldu.
Ama gitsek de bu, bu, böyle seçerdik ama.
Almanya'nın kapanmasına denk geldik. Almanya'nın kapanmasına denk geldik.
Evet, aynen.
Tekrar şimdi Çekya'dan seçtik geldik.
Evet.
İnşallah gideceğiz. Nasip olursa bir e, üç tırlık daha işimiz var. Hatta fazla büyütüyor Ali abim işletmeyi. Gerçekten e, çocuklarla beraber ben sevdiğim iki bin on yediden beri tanıdığımız e, bir aile ve işletme. İşleri dört dörtlük yapıyorlar. Hem tarımda hem hayvancılıkta. Rabbim bin bereketlerini versin inşallah. Ali abi çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Şöyle bir şey daha diyeceksin.
Hayvanları gerçekten beğeniyorum.
Elhamdülillah.
Yani biz de geçsek hakikaten dediğim yine lafımın arkasındayım.
Bu şekilde söyle.
Bu kadar seçeriz. Ee, birkaç eksiklerimiz var.
Elhamdülillah.
Onları da giderirsek <laughs> son tırda daha güzel bir canlı yayın kendim yapacağım.
Gideriz. İnşallah.
Onu zaten birinci e, gelen hayvanlarda söylemiştim.
Aynen öyle. Öyle.
E, son tır gelsin, e, bir daha çekim yapacağım.
Bir daha çekeceğim.
Herkes görsün.
Görsün. Neyse açık açık.
Yani güzel, çok güzel.
Açık açık inşallah.
Yani
Eyvallah abi. Allah'ım daha dediğim gibi bereketinizi versin. Ee, Rabbim süt bolluğu, süt bereketi versin artık hayvanlara.
amin. Amin.
Sağlıklı buzağlar nasip etsin diyelim. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan arayıp detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Abi tekrardan hayırlı olsun.
Çevrede görmek isteyen de olursa gösteririz. Biz şey yapmak yani.
Buyursun gelsin. Aynen öyle. Açık.
Kapımız herkese açık.
Açık.